海賊王に俺はなる！
Merhaba arkadaşlar, HakkınıVer kanalındasınız. Bugün Anime Talks'un uzun süredir beklenen Anime Talks'un yepyeni bölümü. Niye kaş göz yapıyorsun kardeşim? Yorumlarda yazmadım insanlara biz Anime Talks istiyoruz.
İstedi.
Biz bu yüzden abone olduk bu kanala diye.
Çok istiyorlar. Herkes istedi.
Ben de hiç istemiyordum ama ne yazık ki Netflix'e One Piece'in bir dizisinin gelmesi üzerine ki biz de elimizden geldiğince bir şeyler yorumlayalım.
Aynen.
Onur çok burada hype'landı nedense.
Yani ben çok beğendim. Uzun süreden sonra ilk defa izlediğim bir yapıt oldu. Yani ne bileyim görsel efektleri falan, izlenen yol, öyküsü vesairesi.
Hı hı.
Tabii animesinin on yıl sürdüğünü yeni öğrendim.
yirmi yıldır animesi ama yirmi tabii canım.
yirmi mi?
doksan dokuz ya da doksan sekizden beri devam ediyor.
Valla. E netflix ne yapacak şimdi?
yirmiyi fazla da.
yirmi yıl çekecek mi?
<laughs> Ama biraz
Bir de benim bir de kafama takılan ne var biliyor musun orada? Ben şimdi bunun ikinci sezonunu izlemek için bir yıl bekleyeceğim mi?
evet, biraz öyle oldu.
Onu, onunla alakalı bir şey söylediler mi?
Bir şey söylemediler.
İkinci sezonu onaylandı ama iki bin yirmi dörtte gösterime çıkacak diye biliyorum. Bir de bu Netflix'te izlediğim kaç bölümdü? altı bölüm falandı galiba.
altı aynı.
Bu altı bölüm aslında animedeki kırk bölüme tekabül ediyor. Biraz hızlandırılmış bir versiyonu.
Ha bu bir, bir saat falan sürüyor zaten. Animenin bölümleri ne kadar?
Aynen. Animenin bölümleri aşağı yukarı yirmi dakika ama One Piece'in introsu, outrosu ve geçmiş bölümü özetini gösterme gibi bir huyu olduğu için aslında bakarsan gereksiz sahneleri atarsan beş dakikalık bir anime. <laughs> Biraz öyle yani.
Valla. Peki beş dakika izlemek için bir hafta mı bekliyorsun?
Tabii evet, aslında bakarsan öyle.
Oo, o zaman Netflix'e teşekkür ediyorum buradan.
<laughs> O açıdan gayet akıcı olduğu için ben aslında sevdim. Ya bir yandan da hoşuma gitmeyen şeyler var. Aslında benim merak ettiğim şey şu. Sen hiç One Piece ile alakalı bir şey, bir bölüm vesaire izlemeyen birisi olarak ne düşünüyorsun genel olarak yapım hakkında ve hikayenin akışı hakkında?
Yani öncelikle bence hikaye güzel. Yani daha doğrusu hani akar yani.
Hı hı.
Hani hikaye bir arayış var ya içeride.
Hı hı. Evet.
O hani uzun sürdürülebilir ama şeye bağlaması tadımı kaçırır. Yani bu arka sokaklarda her bölüm bir canavar, yani her bölüm bir suçlu ve o suçluyu yakalama hikayesi var ya.
Hı hı. Evet.
Monotonlaşıyor yani. Ne olacak? Bir dahaki bölüm geldiğinde diyeceksin ki yine bir işte atıyorum işte o şeytan meyvesini yiyen biri olacak ve bununla savaşacaklara bağlarsa sıkabilir diye düşündüm ilk izlerken.
Hı hı. Hı. Bizi yirmi yirmi iki senedir falan sıkmadı.
Atıyorum dördüncü bölümde.
<laughs> Yani, yani hikayeye böyle gitmiyor tabii ki de.
Aa, hikaye böyle mi gidecek ama hep?
Farklı farklı parametreler de var. Sonuçta denizciler de bir yandan peşlerinde, bir yandan başka müttefikler ediniyorlar vesaire falan filan. Burada konular bayağı değişiyor aslında bakarsan. Şu anda mangada, hele mangasında bambaşka konular var şu anda.
İlerlerde.
Ben mangasını da takip eden birisi olduğum için.
Ama işte yine böyle dış etkenler var, farklılaşma var yani ama hep şey yok değil mi yani?
Hı hı. Tabii canım, hep monoton bir şekilde bir rakip geliyor yeniyorum değil. O rakip, rakibin de bir tayfası oluyor sonuç itibariyle. E, tayfandaki kişiler, yani Luffy'nin tayfasındaki kişiler onlarla da kapışıyor. Bir anda o fight'a giriyorsun, bir anda o giriyorsun.
Hmm.
Vesaire vesaire farklı farklı olaylar da oluyor. Bunun yanı sıra backstory'ler de var. Yani geçmişe gidip Luffy'nin hayatında küçükken neler yaşadığı.
Ha aynen şeyde de vardı. Dizide de vardı.
Ufak tefek evet değiniyorlar.
O şeyde kızıl saçlı korsanın ne?
Evet. Akagami no Shanks. <laughs> Akagami no Shanks.
İsimlere çok hakim değilim de.
Kızıl saçlı Shanks.
Shanks, Shanks.
Evet. Aha.
Ha, Shanks'in o işte barbarlara karşı e, ne derler ona? Düz tutumu işte Luffy'yi sinirlendiriyor küçükken, siz nasıl korsansınız, nasıl böyle şeyler yaparsınız falan.
Hı hı. Ya sana so yani şu anda soracağım soruyu yöneltmeden önce hangi dil seçeneğinde izledin abi?
Türkçe.
Türkçe dublaj olarak mı izledin? E, Ben önce İngilizce izlemeye çalıştım. İlk bölümünü İngilizce izledim. Bana çok sığ geldi. E, Bu yüzden ben Japoncayı aldım. Bu arada Japonca seslendirmeyi aldığın zaman animedeki ses sanatçılarının aynıları seslendiriyor.
Aa.
Evet, o benim çok hoşuma gitti. Mesela Luffy'yi Luffy'nin orijinal sesinden dinliyorsun yani. Bu benim çok hoşuma gitti.
Ama abi şeyde yirmi sene önceki sesle aynı ses mi yani?
Tabii yani adamlar yaşlanmış olsa da <laughs> şeyler aynı yani. Ses aynı yani sonuçta. Yani yaşlandıkça sesin değişiyor.
Öyle ölen vardır yani, ondan dedim.
Yani şu ana kadar herhalde olmadı.
Atıyorum mesela o şeyi restoran sahibi var ya, bacağı kesik olan adam.
Hı hı.
Zef.
Ha, yani onu seslendiren adam kesin ölmüştür moruk yirmi sene sonra.
Ne alakası var ama?
<laughs>
Yaşlıdır çünkü onu seslendiren yani.
Olabilir.
Peki ben sana şöyle bir soru sorayım. Konunun dışında. Luffy'yi seslendiren sence kim? Hani bu çok böyle ucu açık oldu ama diğer türlü sorarsan anlayacaksın.
O da söyleyemeyecek. Ben de onun cevabını bekliyorum.
Ne bileyim abi.
Yani onu söylersen anlarsın. Bir kadın seslendiriyor Luffy'yi.
Cinsiyeti ne diye sorsan daha
Aynen. Ama öyle daha iyi bileceksin.
Kim?
Luffy erkek çünkü, diyeceksin ki kadın mı?
Luffy'yi seslendiren ne?
Golden.
<laughs>
Golden Retriever. İnanır mısın bir Golden seslendirmiş diye. Japon balığı.
Bir kadın seslendiriyor ama.
<laughs> Yani genelde popüler animeler, yani genelde popüler animelerde Naruto'da da bu böyle.
Ama o tını, tını oradan gidiyordur.
Naruto'da da bir kadın seslendirmen seslendiriyor Naruto'yu.
O da erkek bir karakter ama seslendiricisi kadın.
Erkek bir karakter. Goku var mesela Dragon Ball'dan Goku'yu da. Çok başka konulara girmeye başladık. Dağılmadan. Dediğim gibi ben sonra da Türkçe izlemek istedim. Bir de Türkçe'de bakalım ne yapmışlar diye. Türkçe seslendirmeyi de beğendim abi. Türkiye
Ben de ben de ben çok Türkçe seslendirme sevmem ama şeyden sebep Türkçe izledim.
çok sırıtmadı.
Dizi mesela çok sardı beni.
Hı hı.
Atıyorum mesela başka bir işte uğraşırken bir yerde hep olsun istedim yani. O yüzden de tamamen hakim olabilmek için Türkçe seslendirme seçeneğiyle izledim.
Hı hı.
Ve irite etmedi beni. Bazı mesela diziler saçmalıyor böyle. Yani karakterle ses oturmuyor çok.
Hı hı.
O zaman atıyorum sen oraya yoğunlaşmadan izlediğinde sanki başka bir karakter canlanıyor sende onu dinlerken. Ama burada öyle bir şey olmadı. Yani o kızma sahneleri, sinirlenme sahneleri, o işte Zoro'yla o küçük bıçakla kapışan adamın o sahneleri falan bayağı iyi.
Hı hı.
O adam kim?
Kılıçlı adam mı? Zor, Zoro'dan bahsediyor.
Evet. Hayır şeyi, diğer var ya.
Hayır. Rakibi küçük kılıçlı vuruyor ya kılıcı.
Küçük kılıçla kapışıyorlar ya.
Ha.
Kim o?
Miho.
İşte Mihawk.
<laughs>
Bende isimler pek yok.
En iyi kılıç ustası olarak geçiyor şu an.
Şahin gözlü Mihawk.
He.
Gözlerinden de birazcık zaten Şahinmiş gibi.
Yo o şeydeki dizideki o gemiyi de bölüp geçmesi falan acayipti moruk.
Evet. Normalde çok daha güçlü aslında yani de.
Ya ondan da yani.
Ondan da güçlü tabii canım. Yani hiçbir şey göstermiyor ki.
Peki şeye belki sonun sonunu konuşacak gibi olacağız ama arada konuşalım. Yani bunu o One Piece'i bulamamalarının nedeni ne? Bir harita buldular ya mesela.
Bulamamalarının nedeni
O harita için herkes birbirine girdi ya. O ha-
ya en başta şöyle bir konu var. Ee, şu anda içinde bulundukları dünyanın bir çizilmiş bir haritası yok. Yani tüm dünyanın çizilmiş bir haritası yok.
işte o bir tane haritacı kız var ya.
Evet, Nami'nin amacı bütün dünyanın haritasını çizmek.
Ama o nasıl çiziyor mesela? Yani bilinçsiz mi çiziyor?
Ay gittikleri adalarda çizim yapıyor.
Bilinçsiz değil, gittikleri yerleri çiziyor.
Hayır ama o şey balık adam onu kilitliyor ya, harita çizdi, çizdiriyor.
Hı hı. Orada o kitaptan öğrendikleri bilgiye göre hani mesela kitap çalmıştı ya en başta.
Tamam.
Aynen.
Grand Line'ın Grand Line'ın bir tane haritası çaldı.
Yani dünyayı dolaşan biri var ve kitaba not düşüyor. Bu da o notlara göre çizim mi yapıyor?
Evet. Hı hı. Evet. Roger dünyadaki
Ben de zannettim ki, özür diliyorum. Ben de zannettim ki onun özel gücü hani çizim.
yok. Özel bir gücü yok yani ama yeteneği var hani o işe.
Hmm.
Ee, Roger dünyadaki bütün adalara gitmiş bir insan. O yüzden ha, her yeri ele geçirdiği için, yani her yeri ele geçirmek doğru bir tabir değil de her yeri keşfettiği için ve korsan olduğu için Korsanlar Kralı deniyor kendisine.
Ha, gezgin. Hmm. Onun kitabından yola çıkarak çizimler yapıyor.
Yani onun kitabı değil ama e, basılmış bazı kitaplar var işte. Dünyada da hiç bilgi yok diye diye bir şey yok yani sonuç itibariyle.
Ha, o yüzden de bulunamıyor yani şey.
Aynen. Hı hı. Bir de üç üç segmenti var.
Peki bu buldukları harita, o e, bıçak elli adamın kasasından çıkan harita nereye götürecek bunları?
Şimdi burada e, Grand Line denen bir çizgi var. E, Dünya, dünyanın ortasında bir çizgi varmış gibi düşün. Grand Line'ı bulmak zor harita olmadan. Grand Line'ı geçince yepyeni bir dünyaya açılan bir kapı gibi düşün. Yani ünlü korsan olabilmek için Grand Line'ı aşman lazım.
Ha, onu da harita olmadıkları için bulamıyorlar.
Hı hı. Evet, öyle bir mevzu var.
Ha, okey. Önce bunu bulmaya çalışacaklar.
Yani aslında normalde animede ve mangada çok önem arz eden bir durum değildi ama burada biraz daha herhalde senaryoya uyması açısından hani neden o haritaya ihtiyaç var diye düşünmesin diye insanlar o Grand Line'ı öne, ön plana çıkarmışlar.
Hmm. Peki bizim Mert'le konuştuğumuz bir konu var. Ben sana da onu sorayım.
Hı hı.
Mesela diyelim bu evrende yaşıyor olsan ve o şeytan meyvesini yedikten sonra hangi gücü elde etmek isterdin?
Ha, bunu Sanji'ye sorsan görünmezlik derdi herhalde. <laughs> Kendisi görünmezlik isteyen bir karakter. Ben herhalde şu ana kadar gördüklerimiz içerisinden mi yoksa kendim...
Yo, Ütopya'dan söyleyebilirsin.
Hmm.
Ya benim şey çok hoşuma gitti ya. Ee, buzu kontrol edebilme ile ilgili bir meyve var. Aokiji denen bir amiral buna hakim.
Üç generalden biri.
Üç, üç amiralden birisi kendisi.
Ha, ilerleyen zamanlarda çıkacak karakter.
Ee, ilerleyen zamanlarda çıkacak. Çok kullanışlı geldi bana.
Hmm.
Ve güçlü geldi. O yüzden.
Bana da Mert'e de söyledim bunu. Yani olan karakterler içinde.
Hı hı.
Sen şu anda olan karakterlerden birini söyledin.
Olan karakterlerden birini söyledim ama sen söyle, ben de bu var veya yok diyeyim sana.
Evet, bana da şu benim izlediğim kadarında yani dünyaya hükmedebilecek bir güce sahip olduğunu hissettim.
Hı hı.
O da o paylanço.
Ha.
Bence çok ütopik bir gücü var abi.
<laughs>
Hani çok büyük bir gücü var.
Adı ne?
Adı yok, paylanço.
Ba- Buggy.
Buggy.
Buggy. Böcek yani böcek.
Palyaço Buggy. Ya Buggy aslında
Böceğin buggy'si mi?
Buggy. Adı Buggy.
Buggy evet.
Palyaço Buggy.
Aha. Palyaço Buggy.
İşte yani yani sana da sorayım mesela.
Hı hı.
Sence çok saçma bir gücü yok mu?
Aslında çok yani diğer meyvelerle karşılaştırdığın zaman biraz güçsüz ya.
Hayır, power olarak diyorsun sen ama.
Evet.
Ama ben onun yapabilecek ama tamam da sonuçta adam her şeye parçalanıyor ve onu tek tek hareket ettirtebiliyor.
Ejderhaya dönüşen var oğlum yani çünkü. <laughs> Ama yine de yeniliyor.
Ama işte o onun kullanışsızlığından.
Hmm.
Bence o onu kullanamıyor o gücü. Ha düşünsene abi bütün vücudunu parça haline getirip ve onu kullanabildiğini düşün.
Aslında bugün ya Buggy hiç
Yani atıyorum parçalanırsın, düşer kalırsın.
bu arada böyle çok ince çizgiler halinde de kendini parçalayabiliyor.
Şaka yapıyorsun.
Normalde yani o kadar sadece kolumu ayardı, ayırdım, bacağımı ayırdım şeklinde değil.
Sadece eklemlerinden değil.
Ee, animeden bir sahnede şık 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 yapıyor. Bir sürü parçaya bölünecek mesela ama bölünmüyor normalde.
E, sence çok büyük bir güç değil mi abi?
Hani. Kendini ayırıyor. Tamam da yani ya şey evet güçlü evet aslına bakarsan.
Defansif olarak güçlü diyor. Ama diyor atakır olarak diyor çok güçlü bir power güçlü.
Ya saldırganlık açısından çok güçlü mü sence yani?
Bana göre bana göre orada benim bölünmek istediğim ya da benim gücüm olsun öyle bir gücüm olsun demek istediğim karakter şey Marco.
Tabii ki de.
Anka kuşu Marco, sen hiç görmedin.
Ne gücü ne?
Evet, Marco'nun gücü de önemli.
Anka kuşu
Anka kuşuna dönüşebiliyor.
Yani küllerinden mi doğuyor?
ölümsüz yani. Küllerinden doğuyor. Attığı alev insanları mesela yakmak istemiyorsa o adamı yakmıyor ve iyileştiriyor.
İyileştirebiliyor vesaire vesaire falan öyle bir güçleri var.
Farklı farklı özellikleri var.
Ha, help basıyor yani.
Evet, bir sürü aslında meyve karşımıza çıktı yani şu ana kadar.
Ama şey değil mi?
Mesela depremler yaratabilen bir meyve var mesela.
Ee, düşün düşünce yapısıyla çok üst düzey bir anime değil mi?
Tabii ki de. Zaten
Yani
Bak düşün.
Eiichiro Oda o yüzden zaten.
bir de bin dokuz yüzlerde, bin dokuz yüz doksanlarda yapılmış olmasına rağmen.
Şöyle düşün, sen sadece moviesinde yani dizisinde olan, real olan dizisinde belli bir yere kadar gördün.
Neleri gelecek diyorsun?
Ha yani Oda Sensei o kadar çok şey yapmış. Burada bin tane karakter var. Hepsinin yüzü net. Bunu daha önce de konuşmuştuk zaten birkaç önce videoda. Hepsinin yüzü net, yüzü net ve şey.
Ya hepsi bir karakter yani.
Ha bir yerde o çıkacak karşı. Diyorsun ki bu bir yerde bizde bir iş olacak diyorsun yani.
Hmm.
Luffy ile bir iş olacak diyorsun ve oluyor. Bir yerde bakıyorsun çıkıyor geliyor diyorsun ki aa,
Peki bu kadro bozuluyor mu?
hiç bozulmuyor. Ekleniyor.
Yok, evet bozulma olmuyor şeyde.
Yani ölmeler vesaireler olmuyor yani.
Yok.
Eklem
Şu ana kadar olmadı. Yani olabilir. Bunu bilemiyoruz çünkü.
Ha yani bu animenin sonuna kadar hiç şey.
Sonlu yok şu an. Hani sonda değiliz ki.
Sonu daha, daha gelmedi.
Hayır hayır Bleach'te mesela giden oluyor, ölen oluyor vesaire oluyor ya.
Devam ediyor. Evet. Aha.
Burada öyle bir şey olmuyor yani. Bu şey tayfa devam ediyor yani.
Şu ana kadar tayfadan ölen olmadı. Tayfadan ölen olmadı.
Ekleniyor.
Mesela şey de çok güçlüydü.
Kim?
Ee, o zengin kızın uşağı vardı ya, eski korsan.
Hı hı.
Bıçak elli.
Evet.
Yani inanılmaz bir sürate vardı.
Evet.
Nasıl mesela? Yani biraz orada şeyler var bence. Animesini bilmiyorum ama yani çok basit harcanan karakterler oldu bence şu anda dizide.
Hı hı. Yani şöyle, bence animedeki göre e, Luffy'nin gücü tam böyle belirtilememiş gibime geldi. Çünkü Mert de bilir mesela, Luffy de en başından beri çok güçlü bir karakter aslına bakarsan. Ve giderek de güçleniyor. Ama animede bu gücünü göremiyorsun, tamam mı? Kime yumruk atsa Mert mesela yumruğunu illa gibi tutuyor, tamam mı? Hani karşılaştığı bütün dizide evet.
Şeyde, dizide, dizide mi var? Ha.
Karşılaştığı bütün rakiplerinde böyle.
Dedesine dövdü son bölüm ama, değil mi?
<laughs> Aynen.
Dedemi dövdü moruk.
Ama Gar, Gar çok güçlü oğlum zaten.
Garp ama evrendeki en güçlülerden birisi. Kahraman Garp diyorlar ona zaten normalde.
Değil mi? A- ama o şey değil.
Ko-
Marin işte fark etmiyor bana.
Hani elma yiyen şey, meyve yiyen biri mi?
İnsanlık olarak değil.
Yok, meyve yiyen birisi değil. A- Yani şu ana kadar meyve yiyen birisi olup olmadığı belli değil.
Ona rağmen.
Şu ana kadar göstermedi öyle
Ha.
Ama Zoro da aynı mesela.
bir gücü.
Zoro da meyve yememiş ki.
Yani Zoro da evet mesela meyve yiyen birisi.
Zoro meyve yememiş. Sanji de öyle.
Yani bütün güç mesela Korsanlar Kralı da meyve yememiş bir insan.
Ama Zoro bana nasıl geliyor biliyor musun? Ama Zoro bana şöyle geliyor. Meyve yemiş ama daha bunu, hayır, daha bunu göstermiyor.
Kusmuş.
Hayır hayır.
Kullanmıyor yani.
Zoro, Sanji, sonra Korsanlar Kralı Goldie Roger.
Yok, öyle bir şey yok.
Peki o şey aşçı çocuk
Aşçı çocuk da yememiş.
Tam o da yememiş. Sanji'den bahsediyor. O da yememiş. Nami de yememiş.
Hatta tayfada bir kere bir tek o yiyor.
yiyorlar mı peki?
Daha sonradan katılacak insanlar da var.
Olur mu oğlum? Ha, katılacaklar yemişler.
Son, yani şu anda animede bu tayfadan yiyen var mı?
Yok, hayır.
Şu an senin izlediğin yere kadar şu an yok.
Luffy var sadece.
Hayır, işte animenin son bölümünde mesela yiyen var.
Var var, olmaz olur mu? Bir sürü kişi var.
Var tabii ki de canım.
Hayır, bu, bu şu andaki tayfa.
Tayfada var.
Tayfada.
Ha, Zoro'lar Moro'lar tüketecek mi bunlar?
Hayır.
Yok, yemiyorlar onu.
Şu anda gördüklerinden hiçbirisinde yok.
Nami, Zoro falan. Ha.
Sonuna kadar da yok yani.
Peki şeyi çok merak ettim. Bu şu anda aldıkları gemi sonuna kadar devam ettiriyorlar mı?
Yok.
Yok maalesef.
Keçi, keçiyi.
Going Merry ismi.
Aynen.
Devam etmiyor.
O da şey ne, muhasebecinin adını koyuyorlar ya.
Aynen.
Değil mi yani, işte tabir olarak muhasebeci, finans finans uzmanı.
Öyle de denebilir.
Ama öyle gitmiyor onlar.
Öyle gitmiyor. Yani maalesef o da çok mesela üzücü bir şey yani hani.
Üzüleceksin hatta yani. Eğer ki onu yaparlarsa, animedeki gibi yaparlarsa üzüleceksin yani.
Evet, animedeki gibi yapar yani animede çok üzülüyorsun mesela.
Allah Allah.
Yani sadece bir geminin mesela mesela
Ama moruk yani
Ruhu olduğunu söylüyor.
değiştirildiğine çok üzülmeyeceğini düşünüyorsun ama yani o Eiichiro Oda'nın da o ustalığı işte yani seni e, seni bağlıyor bir şekilde o gemiye.
vallahi. Ama baksana zaten yer etmiş, konuşuyorsun falan yani.
Sonuçta bayağı bir zaman o gemiyi kullanıyorlar ve bir sürü o gemide yaşadıkları şeyler oluyor.
Badire atlatıyorlar.
Badireler atlatıyorlar ve sürekli böyle şey falan yapıyorlar. Yani tamir etmeye çalışıyorlar vesaire falan filan. Yani çok spoilerlı bir video oldu ama genel olarak bunun başına zaten koyarız yani.
Ya zaten anime izleyiciler, bunu izleyecek olanlar izlemişlerdi.
Ee, anime izleyicileri zaten var. Evet ama normal bak sana da mesela şey yapmış.
Bir ben izlemedim.
Genel izleyiciye de hitap etmiş.
Mesela bak sen bunu merak ettin.
Yani.
Ama moruk ben şimdi bak şöyle atıyorum step step izlemeyebilirim. Sıkabilir beni. Çünkü atıyorum beş dakika dediğin gibi eğer bir hafta bekleyeceksen yorabilirdi.
Hı hı. Hı hı.
Ama moruk ilk videoya işte açtım. Baktım bir saat küsür.
Hı hı.
İkinci videoyu indirdim. Eve giderken toplu taşımada yani metroda izleyeyim diye. Hani öyle cezbetti. Çünkü hani o senin boş vaktini çok güzel değerlendiriyor.
Hı hı.
Ve gerçekten ve gerçekten hani iyi bir sinema kültürü olan birisiyim. Çok uzun zamandan beri ilk defa izlediğim bilim kurgu olarak yani çok iyi bir yapıt olmuş. Ben acayip beğendim moruk. Yani o Luffy'nin ellerinin uzaması falan hani hiç hiç firesiz ya.
Hı hı.
Evet abi çok iyi.
Sırıtmamış birazcık evet. Normalde ben sırıtacağını düşünüyordum birazcık.
Mesela şeyler irite eder mi diye ilk düşündüm işte lastik lastik diye başlattığı bir kombinasyonu var ya.
Evet, normalde animelerde yaptığın tekniğin adını söylüyorsun.
Ama sempatik oluyor yani.
Bunu da şey yedirmişler. Kahramanlar her zaman son vuruşunun adını söyler falan filan diye.
Evet evet evet. Yani o mesela lastik lastik kafa vuruşu gibi bir şey söylüyor mesela.
O da mesela hoşuma gitti benim. Hı hı.
İlk dedim ki yumruk atarken falan hani bu zaten yani çocukken yaptığı bir şeyi hala yapıyor.
Hı hı. Evet.
Ve o cümleler o bile sırıtmıyor. Hani Zoro'nun o üç bıçağın yani ikisini böyle tutup birini ağzına alması ulan çok mu hani abartılmış diyorsun.
Hı hı.
Ama o hani ya da bana öyle gelmedi. Yani içinde izlerken değil yani adam onu da efektif kullanıyor yani ağzında da olsa onu da efektif kullanıyor.
Hı hı.
Çok hoş yani.
Evet. Benim, benim de genel olarak
Şey hatta şey özür diliyorum şey çok güzeldi. O restorana geliyorlar. Üç kılıcı var oturamıyor.
aynen.
<laughs> Köşe, köşeye bir yer arıyor.
<laughs> Onu da mesela yani.
Adam da diyor kılıcını alayım mı falan diyor böyle bakıyor yok diyor köşede bir yerde oturmaya çalışıyor.
Diyor, kılıçlarımla ayrılamam diyor. Evet, o birazcık garip geldi ya.
Ay onlar çok bombaydı aynen.
Şey, yani böyle gerçekçiliğe de yakınlaştırmaları benim hoşuma gitmiş. Mesela
Evet şey de mesela acayip tatlı bir renk katmış. O korkak ama hikayeleri hani ha, Usopp, ha Usopp.
Usopp. Usopp'un böyle şeyde de Japonca'daki de böyle kelime anlamı da yalancıya tarzı bir şey
Usopp'un yalancı.
He.
geliyor. Ve zaten o da yalan söyleyen bir karakter yani ve korkak bir karakter.
Aynen.
Ben beni en çok üzen şey şu oldu. Mesela Usopp'un backstory'sinde e, Kaya'ya bazı hikayeler anlatıyor. İşte benim bin, tay- benim bin kişilik bir tayfam var. İşte ben e, işte çok büyük bir korsanım vesaire falan filan diye anlatıyor. Ve e, anime ilerledikçe bunlar kazayla da olsa Usopp'un yapmış olduğu şeyler oluyor. Hani aslında yalan söylediği şeyler benim bin kişilik tayfam var dediği mesela bir yerde bir şey oluyor ve Luffy'ye bin kişilik bir filo katılıyor mesela, tamam mı?
Aa, sonra çıkıyor. Hadi be.
Ve Luffy zaten kafasına buyruk birisi olduğu için ben istemiyorum diyor. Biz de, biz de sen istemesen de biz de sana katılmakta özgürüz. Bize ne ya falan filan yapıyorlar mesela.
Allah Allah.
Ya bin tane askerim var benim mesela diyor. Yalan söylüyor ama daha sonrasında bin tane askeri oluyor.
Gerçekleşiyor.
Sonra Tanrı Usopp diyorlar mesela.
Allah Allah.
O duruma geliyor yani böyle. Kurtarıcı durumuna falan filan geliyor.
Çok Moruk anime o kadar güzel ki çok komik sahneler var. Bir Yine aynı Luffy gibi
Evet, time skip'ten önce çok daha komik sahneler vardı.
kötü çağlar var.
Yani gemiyi aldıkları zaman hani hiçbir şey ortada yok. Ben bu benim falan diyor. Ben bunu beğendim falan diyor.
Hı hı.
Sonra kızın yanına gidiyorlar, kızı kurtarıyorlar, kız bunlara hediye ediyor. Yani ne badireler oluyor ama öncesinde diyor bunu benim, bu benim tayfam, bu benim bilmem ne.
Evet.
Sen bu Usopp'a diyor, sen bu geminin sahibi misin? Bunu alıyoruz falan yapıyor ya.
Evet.
Ben aslında bilmem ne ustasıyım falan diyor ya. Yani hani o odaklandığı zaman oluyor. Mesela şeye diyor ya, o e, ilk bir tane kadının yanından bir çocuk alıyor ya bunlar. Şeye gidiyorlar. O bir tane çocuk var ya diz, dizinin en başında sarışın. Gözlük takıyor.
Hı hı. Kobe.
Şeyle ha Kobe ha aynen.
Hı hı.
Kobe ile Kobe ile limana geliyorlar diyor ya. İşte diyor atıyorum sen gemi bul ben haritayı alıp geleceğim. Ha, harita halbuki nerede yani, anladın mı?
<laughs>
Hani çok böyle basitmiş gibi diyor. Hani ben hemen halledip geleceğim. Ama hani iki, iki sezon geçiyor yani onu
Animenin, animede de öyle.
O, o özgü, özgüveni var yani. Luffy'nin her zaman bir özgüveni var.
Aynen.
Beni kimse durduramaz kafasında bir karakter. Ve de birazcık başına buyruk yani. Aynı zamanda bir saflığı da var. Saf bir başına buyruk aynı zamanda da güçlü olunca Luffy gibi bir karakter oluyor yani.
Hmm. Ama sana bir şey söyleyeyim bak. Animeyi izlerken yani şey diziyi izlerken ilk de şöyle bir vibe aldım. O bir üç beş dakika böyle boş akan bir yer var ya. Ufak tanıtım vesaire.
Hı hı.
Dedim ki bu böyle giderse büyük ihtimal ikinci bölüm, üçüncü bölümü izlemem gibi bir şey hissettim. O da neden?
Hı hı.
Bilim kurgu işin içine girmeyecek gibi hissettim. Ha böyle korsan hikayesi işte bir çocuğun korsan olma hikayesi alıp gidecekmiş gibi geldi bana. O sonra bilim kurgu işin içine girdiğinde ha dedim okey.
Hı hı.
Hani şimdi benim sevdiğim tada geldik yani dedim. O beni ısındıran şeylerden biri oldu açıkçası diziye.
Ya ben de genel olarak beğendim. Bu arada mesela animede yapılmamış ama mangadan alınmış kısımlar da var. Mesela Zef'in normalde animede şöyle gösteriyorlar. Bir çuval kendine yemek alıyor. Bir çuval da çocuğa yemek veriyor. Yani Sanji'ye yemek veriyor. Bacağı da Sanji'yi denizin altından kurtarırken çapaya sıkışması sonucunda oluyor.
Hmm.
Bunu gösteriyor mu dizide?
Ama burada direkt hayır, direkt mesela şey e, mangada olduğu şekilde almışlar.
Hayır.
Normalde mangada kendi çuvalında yemek olmadığı için bacağını kesip yiyor.
Kendi çuvalında şey çıkıyor.
Mangada kendi çuvalında hazinesi var.
E, gani, ganimet çıkıyor.
Ganimet var. Yani bunu mangadaki ne göre uyarlamaları benim hoşuma gitti gerçekten de.
Sonra çocuk artık Hmm.
Çünkü yani cesurca bir hareket. Sonuçta bunu animeye koyamadılar yani.
E, yani şöyle geçiyor. Hani o
Hayalimiz aynı diyor yani senle diyor.
evet.
Benim çağım geçti artık sizin çağınız vesaire falan diye söylüyor. Mesela o bu, bu kısmını beğendim Sanji'nin hikayesinde.
Ve net vermişler biliyor musun? Hani böyle şey etkileyen bir sahneydi.
Hissiyat evet.
Evet, net net bir sahne vermişler.
Burası etkiliyor. Sanji'nin de hikayesinde de benim hoşuma gitmeyen kısımsa şu oluyor. Zef'le ayrılma sahnesi. Mert hatırlar mesela. Bayağı bir böyle hüzünlendiren bir sahne aslına bakarsan anime tarafında.
Şey animede ha.
Hı hı.
Burada yok mu?
Burada yok.
A- çok hüngür hüngür ağlayarak, yerlere kapanarak işte çok teşekkür ederim vesaire falan filan diyor normalde Sanji.
Aa burada. Ama Sanji'nin şey sahnesi nasıl? Ortalık karışıyor, geliyor hemen hepsini dövüyor dövüyor, oturun tamam bir şey yok.
<laughs>
Yine de servise devam ediyor. Milleti bir dövüyor moruk. İnanamazsın. O orada silah çekiyor, ona bir şeyler yapıyor böyle. Diyor ki sakin olun, oturun oturun. Sen ne karışıyorsun bilmem ne falan. Sanji'ye de bağırıyorlar. Biraz daha bir şey oluyor. Ta artık adam silah çıkartıyor. Takır takır bir dövüyor hepsini. Sonra herkes böyle tedirgin oluyor. Elinde yine kek gibi bir şey var böyle.
Aynen.
Bir şey yok. Devam ediyor.
Bir şey yok, devam et. Siz, siz yemeğinize bakın diyor.
Kek ne yapıyor devam ediyor millet yerde. Ama çok kötü dövüyor. Orada ben anladım lan adam yani.
Güçlü karakter, evet.
Aynen.
Elini kullanmıyor hiçbir zaman.
Aynı şeyde o balık adamların alanını bastıklarında da şeyi Zoro'yu kurtarıyor ya.
Hı hı. Evet.
Bir can borcum var bana falan yapıyor ya.
<laughs>
Zoro da kesiyor ya, bitti.
Zaten şeyler hep. Bütün anime boyunca hep birbirine rekabet içindeler.
Evet, rekabet içindeler ve birbirlerine ya birbirlerine Aynen.
He. Şey yemeğini beğenmemesi falan var ya. İkinci tabağa geldin ama diyor. Tam diyor anlayamadım diyor. <laughs>
Orada mesela Zoro ile Sanji hiç birbirlerine yirmi sene boyunca adlarını söylemeyen karakterler o kadar.
Oo.
E, Birisi kuso, Kusokokku diyor mesela, tamam mı?
Ben dikkat etmedim. Ha.
Sıçtığımın aşçısı anlamında. Diğeri de ona Marimo diyor. Yosun kafa demek o da.
Ha.
Mesela birbirlerine böyle hitap ediyorlar. Yani birbirlerini çok böyle şey irrite eden karakterler.
Ama dışarıda yani onların kendi tayfasının dışında öyleler ve şey
Dışarıya karşı böyleler.
Ha.
diyor insanlar yani.
<laughs> İçeride ama böyleler.
Luffy Korsanlar Kralı olacak adam. Biri Korsanlar Kralı'nın sağ kolu, biri Korsanlar Kralı'nın sol kolu olarak geçiyorlar yani. Vice Captain ikisi de yani.
Ha.
İkisi de korkulan adamlar yani.
Zoro bence çok iyi böyle kendini geliştirecek gibi duruyor zaten.
Bir şey söyle de.
Bence bence zaten e, en iyi adaptasyonu Zoro vermiş abi. Çünkü tip olarak da benziyor. E, karakterin cool'luğunu falan da oyuncusu anlamış yani o karakteri.
Şeye baktım ama. Evet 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 net.
Net anlamış yani ve ben
Bir şey
Sadece o ye-
bunu çok
soracağım. Ben
yeşil kafa
beğendim.
çok özür dilerim.
olayını çok oturtamamışlar.
Dizide de yanlış yerlere gidiyor mu Batuhan?
Yok, daha henüz değil.
Zoro'nun kendini geliştiremediği tek yer o.
Ya çok bir tık bir tık böyle bir gösteriyorlar.
Bir yere saldırmaya gidecekler moruk. Zoro hep tersine gidiyor.
Ha, ben buradan gideyim diyor ya orada bir şey yok.
Aa, yolunu kaybediyor. <laughs>
Navigasyon kötü benim gibi o da.
Ha. Böyle.
Evet, zaten dizide Arlong Park'ta bitiyor. Nami'ye kadar olan tayfamızı toplamış oluyoruz.
E, de, de, dedesi Luffy'yi test ediyor. Testten geçtim vesaire diyor.
Evet, o oralarda birazcık Garp'ın Garp gibi değil yani. Hani aslına bakarsan Garp hiçbir zaman korsan olmasını istemiyor. Bu yönde de yolunu açmıyor. He, birazcık şey bir karakter. O da böyle başına buyruk bir karakter olduğu için çok hani Luffy'nin peşinde koşuyor yani bayağı bir aslına bakarsan.
Şey diyor ya, madem test Lu- Luffy böyle çuvalların üstünde yatıyor diyor. Madem test edecektim bu kadar niye vurdun diyor ya.
<laughs> Eğlencesi nerede?
Çok kötü vuruyor ama vuruyor. Bir vuruyor böyle blok blok öteye gidiyor vuruyor.
Şimdi normalde şeyde görmediğin bazı güçler var. Mesela lastiğe normalde vurursan ne olur?
İçine girer.
Lastikten geri sekersin değil mi?
Ya da elin içine girer vesaire.
E böyle bir adamı nasıl yenebilirsin? Yenemezsin yani mantıken baktığın zaman. Animede de burada bir şey uyarlamışlar. Haki denen bir muhabbet var. Güçlü karakterler haki kullanabiliyor.
Yani karşı tarafın gücünü mü sıfırlıyor, nötrlüyor?
Sıfırlıyor gibi bir şey yani. Oraya zarar verebilmen için haki kullanıyor olman lazım. Şeytan meyvesi kullanan bir karaktere zarar verebilmen için haki geliştirmiş olman gerekiyor. Bu yüzden ve zaten Garp'ın haki şu anda hakisini göstermiyor ama haki kullanabilen bir insan olduğu için vurduğu damage Luffy'ye daha çok ağır geliyor. Yani diğerleri evet, gerçek etkisini alıyor.
Hmm. Gerçek etkiyi alıyor.
Normalde başka karakterlerden o etkiyi almıyor.
Ama bunları sonra mı anlatıyorlar?
Bunları daha sonradan evet görüyorsun.
İlerlerde. Bir sürü tarzı var onun. Yok Bushokoku haki var.
Hı.
Silahlanma hakisi. Bir sürü şekil var onun.
Silahlanma hakisi var, işte algı gibi bir şeyler var vesaire. Mesela şeyin de orada Shanks'in kullandığı da haki aslında. Deniz canavarı kolunu kopuyor, kopartıyor. Ondan sonra dönüyor, kaybol diyor ya. O kaybol dediğinde aslında haki gönderiyor.
Gözü, gözü böyle bir yeşil gibi bir şey oluyor.
Aynen orada normalde haki kullanıyor ve hayvanın yani içgüdülerine saldırıp kaçırıyor.
Ürkütme hakisi kullanıyor. O tırsıyor ondan. Yani senden güçlüyüm hissettiriyor ona.
Peki mesela son sahnede Shanks'i tekrar göstermelerinin sebebi neydi? İkinci sezonda Shanks daha fazla olacak mı?
Yok, Shanks daha fazla olmayacak abi. <laughs> Çok üzücü bir şey ama.
Animede hala yok.
Evet.
Ama animenin yani belki beş top sahnesinden biridir.
Kilit noktalarından birisi. Oralara girme, boş ver şimdi şeyleri fazla girmeyelim.
Bir yerde. Aynen.
Hayır, ben
Yani
Toparlayalım.
mesela ben şey için söyledim.
toparlamak adına söylüyorum.
Hani sonda Shanks'i gördük.
Shanks'i şu yüzden görüyoruz.
Acaba Shanks devam edecek mi?
Mihawk, Mihawk'a aslında bahsetmiş daha öncesinde. Mihawk'la çok dövüş yaptıkları için hani ben bir çocuğa işte şapkamı verdim, işte onu bekliyorum vesaire falan filan tarzında bir bilgiyi verdiği için
Hmm. Ama zaten Zoro'yla Zoro'yla kavga ederken Mihawk orada şey Luffy, evet.
güzel şapka falan filan diyor ya mesela. Orada anlıyor zaten Mihawk'ın olduğunu, şey e, Shanks'in yetiştirmesi olduğunu. Shanks'e işte senin çocuğu gördüm falan filan hesabı gösteriyor.
Evet, şeye getiriyor.
Aranıyor ilanını.
Sonra diyor var ya, son bir tane alkolümüz kaldı. Açın bu gece bilmem ne Luffy için falan.
He, aynen aynen.
Bütün tayfa seviniyor falan.
Aynen seviniyorlar bayağı bir. Shanks de seviyor yani Luffy'yi.
Aynen.
Böyle benim genel olarak diziyi ben beğendim. Ee, bir anime izleyicisi olarak da beğendim.
Ben yani ben de ben de beğendim.
Yani şu ana kadar yapılmış en iyi anime adaptasyonu diyebiliriz. Çünkü ger- gerçekten çok
Death Note'tan sonra
Death Note beni kusturan bir yapım gerçekten de.
<laughs>
Yani genel olarak herkesin
bana bana anlatıyorlar Death Note, Death Note, Death Note. Bir baktım şeyde Netflix'te Death Note var. İzledim lan dedim bu ne ya? Çok berbattı yani.
çok kötü, çok kötü.
Aynen.
Oradaki yani normal dizi olarak da çok kötü.
Evet evet o şeyi uyarlama falan çok kötü.
Yani öyle Death Note uyarlaması değil yani.
Hani biri büyük ihtimal animeye denk gelmiş lan bunu çekelim olmuş.
<laughs> Aynen. Türk bir yapımcı.
O kadar ya.
<laughs> Lost'un yeni.
Mustafa Altıoklar çekmiş.
<laughs> Aynen. Mustafa Alkoklara da selamlar. Neyse abi, e, genel olarak beğendik. Sizler de beğenerek izlemişsinizdir umarım.
Aynen, bence izlemeyenler varsa izlesin. Yani istediğin kadar spoiler ver yine o Geçişlerin renkleri vesaireler, hareketler muazzam olmuş ya.
İzlemeyenler varsa. Hı hı.
Zaten bir de bir dipnot söyleyeyim.
Evet, bence de.
Galiba Netflix'in bütçesini aşan bir yapı olmuş.
Bütçesini aşan bir yapım olması zorunlu zaten abi. Yani mecburlar yani bana.
Aynen, yani ayırdıkları bütçenin çok üstüne çıkmışlar.
Güzel olmuş. E, izlenmeleri de zaten galiba bayağı bir uçmuş yani.
Bence de yani. Aynen aynen aynen. İlk, ilk haftada bayağı izlenmiş aynen.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Aynen. Böyle bir ince geçiş bir videosu çekelim istedik anime ile alakalı.
E, sizleri seviyoruz. Evet. Ara sıra Anime Talks'tan videolar isterseniz bir şeyler bahsederiz.
Daha doğrusu belki One Piece gelmese çekmezdik ama hakikaten iyi yapıt olmuş abi, çekilir.
Evet. One Piece gelmesi çekmezdik belki.
Çekilir aynen.
Bence de güzel olmuş. Herkese tavsiye ederiz. İzlemeyenler de izlesinler.
Aynen. Yorum beğenmeyi, abone olmayı lütfen artık abone olun abi, like at.
Unutmayın. <laughs> Yorum atın abi, bir şey yapın ya.
Like, aa, like'larımız ne kadar az abi.
Burada böyle uğraşıyoruz ediyoruz ya. Lütfen ya.